Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Her zaman şunu ifade ederiz. Kaliteli insan, eğitimli insan. Evet, bu çok mühim bir husus. Çok zaman zaman da kullandığım bir ifade vardır. Rahmetli Osman Turan Bey bana iyi yetişmiş 10 adam gösterin, verin, ülkeyi 10 yılda ileri 10 ülkenin arasına getireyim derdi. Kaliteli insan, yetişmiş insan. Bu yönden gerçekten mühim. Hangi iş olursa olsun, ne iş yaparsak yapalım, onu kaliteli insanlarla başarılı yaparsınız. Yani düşünün, şimdi deprem, binalar enkaz yığını haline geldi. Ne yapıyor bazı müteahhitler? Ülkeden kaçıyorlar. Kaçarken yakalanıyorlar. Ya kaçmak ne? Yani kaçmak ne? Bir defa sen bunu yaptın. Kaçınca ne olacak? Bir de ülkeden kaçan adamsın. Yazıklar olsun yani. Hani yanlış yaptıysa adam o yanlışının cezamı çekmeye razıyım der. Bu da bir erdemdir. Bir de ülkeden kaçıyor. Yani suçu ikiye katlanıyor. Ben suçluyum demenin adıdır o. Deprem öyle bir vurur ki benim deme. Bazen yerle beraber eder. En güçlüyü bile yerle beraber eder. Tam fay hattının üzerine kuruludur. Ne yapıyor? Yolları yamultuyor. Dikkat edin yani. Demir yollarını eğri büğrü yapıyor. Her hali. Öyle basit, kolay bir mesele değil bu. Ama hesabını ver. Kaçıyorlar. Bu adam demek ki sonuna kadar çalmış, çırpmış. Bir de kaçıyor. Kaçıyor. İşte ilan ediyor cürmünü, hırsızlığını, her şeyini ilan ediyor. Yetişmiş adam. Evet, bir taraftan yağma faaliyetlerini görüyoruz. Yağma. Demek ki bu yetişmemiş adamlar, çiğ adamlar. Bir para uğruna canların hiçbir kıymetinin olmadığı adamlar. En dar zamanda birileri yardım ederken birileri de ne para kazanırım diye uğraşan adamlar. Birileri yardım malzemeleri götürüyor. Yolda dinlenmek için bir sıcak çorba içmek için iniyor. Adam 5 katı fiyat söylüyor. Şimdi bu adama siz eğitimli adam mı diyeceksiniz? Hırsız.
Bu adam fırsatı ganimet bilen ve o kanların üzerinden, o canların üzerinden para devşirmeye çalışan bir adam. Yazıklar olsun böylelerine. Gerçekten yazıklar olsun sevgili dostlar. Millet kenetlenmişken ya afiyet olsun, bu yemek de bizden olsun diyecek yerde. Hadi diyelim ki hakkın olanı aldın. Bir şey diyeyim demedin onu, vermedin onu. Zorla isteyemem. Ama üstüne 2 kat, 3 kat, 4 kat, 5 kat koymak ne oluyor? Her tarafta bunları gördük mü? Gördük maalesef. Gördük. Evet. Ve bunlar, size şunu söyleyeyim. Bu ahlak, bu edep okulda verilmiyor sevgili dostlar. Bunların hepsi okumuş yazmış adamlar. Okumuş yazmış adamlar. O müteahhitler, yerine göre mühendis adamlar. Yani bunların hepsi. Peki demek ki verilmiyor bu ahlak, bu edep. Orada verilmiyor. Niye söylüyorum bunu? Şimdi depremzede vatandaşlarımıza yurtları açıyoruz. Okulları açıyoruz. Spor salonlarını açıyoruz. Her birini yüz binlerce, milyonlarca insan başını koyacak sıcak bir yer bekliyor. Ve bir geçici dönem, yarım dönem okullar online olacak dendi. Birdenbire aman Allah'ım, eğitim, eğitim geri kalmaz, eğitim işte yarı yolda kalmaz, eğitim çok önemli, yetiş. Ya birdenbire öylesine bir şey çıktı ki ben çok şaşırdım. Ki ben bir eğitimciyim, ben bir akademisyenim. Çok şaşırdım. Neden? Çünkü daha çok geçmedi. 2-3 sene önce işte ne vardı? Pandemi dönemi vardı. Okullar ne oldu? Buyurun, tatil oldu okullar. Online derslere gittik. Hem de ilk tanıştık, hem de en zor zamanını geçirdik. O dönemde okul isteyenlere okullar açılırken dikkat edin, biraz araştırın. Okullar, bazı üniversiteler okulları açmaya başladı. Aman Allah'ım, rektörlere ne küfürler, hocalara ne küfürler, siyasete ne ağır ifadeler. Bir can giderse ne olacak? Yüz binlerce can gitti. Hiç mi sizin canınız yok? Bu kadar mı kansızlık olur? Bunu konuşanlara bugün eğitim yarım kalmaz. Bunu konuşanlara soruyorum, söylüyorum. Hiç mi kanınız yok? Evet, bunca milletçe yaşadığımız şu büyük acı, bu büyük travma hiç mi önemli değil yanınızda?
Eğitim yok değil, eğitim var. Eğitim sadece online olacak dendi. Hepsi bu. Ve online da yerleşmiş bir sistem artık. Gayet rahat, fazla gecikmeden hemen uygulanabilir bir hale getirildi. Ne oldu? Hatta evet mutlaka okula gitmesi gerekiyorsa onların da gidebileceği bildirildi. Gayet net, hani bazı dersler vardır online olmaz. Ötekilerin toplanacağı bildirildi. Bunu görmüyor musunuz? Şimdi birdenbire o hem de depremin en can alıcı, milletin hassas olduğu bir noktada nasıl saldırıyorsunuz ya? Oysa ben sizin görüyordum. 2 sene önce rektöre ne küfürler ettiğinizi, bir canın hesabını kim verecek diye bağırdığınızı görüyordum. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ne değişti? Başka bir şey daha. Boğaziçi'nde direk olmuşlardı, direk. Hocalarla talebeler direkt oldular. Derslere girmiyorlardı. Ne olmuş? Bir rektörü Cumhurbaşkanı tayin etmiş de o rektör bunlardan değilmiş de Boğaziçi'li değilmiş de sana ders verecek aynı hocalar değil mi? Aynı sınıflarda ders görmeyecek misin? Aynı hocalardan ders görmeyecek misin? O rektör mü girecek senin derslerine? Ne oldu da direkt olmuştunuz? Ne oldu da onlara eğitimi hatırlatanlar yoktu? Türkiye'nin anlı şanlı bazı yazarlarına sesleniyorum. O zaman neredeydin sen? O zaman eğitim yok muydu? He? Öyle üniversitenin içerisinde direk gibi dikiliyorlardı. Herkes de onlara desteğe geliyordu. Kimse derslere girmiyordu. Ne olmuştu kaliteli adam mevzu? Ne olmuştu eğitim mevzu? Unutmuştunuz değil mi? Yeter ki hükümete vurulsun. Şunu net bir şekilde söyleyeyim ki şayet ertelememiş olsalardı bunlar bu defa da hiç mi bu depremzedelerin canı yok? Niye şu eğitimi biraz ertelemiyorsunuz? Niye online'a geçmiyorsunuz diye bağırırlardı. Bu işin sevgili dostlar anlayışı mümkün değil. Yeter ki rakibim rahat şey olsun, zebun düşsün, rahatsız olsun, oy kaybetsin, ne olursa olsun, memleket ne hale düşerse düşsün. Birlik beraberlik yok olmuş, bölücülük almış yürümüş, işte vatandaş evsiz kalmış, yurtsuz kalmış, canını kaybetmiş. Bunların umurunda değil. Yeter ki tersi olsun. Öyle olursa böyle, böyle olursa böyle. Ve bunların önüne düşenler de Türkiye'nin anlı şanlı güya yazarları. Yazıklar olsun.
Bunu şeydenlere biraz ya bir yıl önce, 2 yıl öncesini biraz araştır ve ona göre konuş. Sevgili dostlar, eğitim her şeyden önemli ama üniversite vermiyor bakın her eğitimi. Her ahlakı da üniversite vermiyor. O ahlakı, o edebi yakalamadıkça gerçek eğitim yok, olamaz. Sadece bilgi yığınına dönmüş merkebe dönersin. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlar.